Kalede Muslera bekleniyor. Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, Van Aanholt savunma dörtlüsü ki Kazımcan da sakatlanarak oyundan çıkmıştı, hatırlayacaksınız. Mitso sakatlanmıştı bir önceki maçta ve Torreira da sarı kart cezalısı konumuna düştü. Sergio Oliveira'nın ilk 11'de maça başlayabileceği konuşuluyor. Berkan ona eşlik edecek ortalanda. Mertens 10 numara pozisyonunda, Kerem ve Rashica kanatlarda, ileride de Bafetimbi Gomis şeklinde bir muhtemel 11 bekleniyor Galatasaray'da. Var mı itirazın muhtemel 11'e? Şu olabilir, şunun yerine diyebileceğin.
İtirazım yok. Çünkü ben bilmiyorum hiçbirinin antrenman performansını. Ama Mitso sakatlığından sonra Oliveira bir mecburiyet. Sol bekte Kazımcan sakatlığından sonra Emre Taşdemir bir sakatlığı bir şeyi varsa o zaman bir şey demiyorum. O zaman ama Van Aanholt'la oynayacaksan Muslera'nın yeni dönüşüyle beraber bir yabancı oyuncu fazlalığı oluyor. İster istemez Berkan bir mecburiyet. Burada Galatasaray'da Mitso sakatlığıyla ve Torreira'nın anlamsız sarı kartıyla hem kalite hem hazır olmayan oyuncu eksikliği oldu bir anda. Ve Sivasspor transfer döneminde ayrılacağı açıklanan Sabah'ın tadını çıkartmaya devam ediyor. Bence maçın kilit eşleşmesi Sivasspor santrafor arkasında oynayan Sabah'yla orada oynayacak Berkan ve Oliveira performansları o eşleşmelerden çıkabilir. Çok zor bir eşleşme orası. Onun dışında Galatasaray'da aslında idareli kullanman gereken ama oynadığı zaman da iş yapan oyuncular var. Birincisi Gomis. Oyuncu maçı aldığın anda çıkartıp dinlendiriyor hoca. Ki oynadığı 45 dakika içerisinde çok etkiliydi. Biz burada konuştuk. Ama Sivasspor da Türkiye'de direnci en yüksek takımlardan bir tanesi. Hiç bulunduğu pozisyon sizi aldatmasın. Her takımı her yerde yenebilirler.
Ve 90 dakika. Mesela 70.
90 dakika.
dakika 2-0 öndesiniz. Bunun garantisi yok yani.
Tabelaya bakmaksızın oyundan kopmayan bir takım. O yüzden çok zor bir maç olacak Galatasaray için. Bulunduğu pozisyon Sivasspor'un bence tüm rakipleri için durumu daha da zor hale getiriyor. Aynı şekilde Ankaragücü maçında da çok zorlanacak. Çünkü 3 günde bir maç oynarken rakibin seni hep bozmaya çalışıyor. Sivas takımı da böyle, Ankaragücü takımı da böyle. Bunlar rakibi bozmaya çalışırken rakibi açmaya çalışmak çok büyük bir efor gerektirir. Galatasaray'da eksikler var. Yaşı ilerlemişler var. Bir de 3 günde bir maç oynadığı zaman çabuk yorulma ihtimali olanlar var. Kim onlar? Rashica biraz yorgun gözüktü. Mertens biraz yorgun gözüktü. Kerem biraz bulduğu fırsatları final pasları ya da son vuruşlar konusunda iyi kullanamadı. Yani evet, Galatasaray galip geldi İstanbulspor'a karşı. Neredeyse de puan kaybediyordu. O rahat kazanabileceği maçtan. Ama Sivasspor'a karşı çok daha dirençli bir takım olmak zorunda. Avantajları şunlar. Abdülkerim çok iyi başladı sezonun ikinci yarısına. Nelson'la beraber önemli bir ikili oldular.
Muslera'nın dönüşü Okan Kocuk iyi iş çıkartmasına rağmen her zaman Galatasaray için önemlidir. Yani maç dengede gidecekse ya da Galatasaray kazanacaksa her zaman Muslera performansı çok değerlidir. Bunlar da Galatasaray'ın iyi giden tarafları. Zaten performanstan çok şüphe duyulmayacak. Boye gibi, Nelson gibi, Muslera gibi, oynasaydı Torreira gibi özel oyuncuları vardı. Bu maçı kayıpsız atlatabilirse Icardi'nin de dönüşüyle yarışta Fenerbahçe ile baş başa kalma ihtimali birkaç hafta sonra olabilir Galatasaray'ın diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kırılma maçlarından bir tanesi.
Peki soğuk hava, yani Sivas deplasmanında oynamak istemeyeceğiniz günler bu günler. Değil mi?
Değil.
Değil mi?
Değil.
Emin misin?
Eminim. Neden? Yayıncı kuruluştayken yeni stada çok gittim ben Erkut.
Hı hı.
Hani stadın içi, zemin.
Zeminde bir sıkıntı yok.
Şimdi benim gibi karda buz vidalarıyla oynamış adama zor bir şartlar dersen bana küfür gibi geliyor.
Bak zeminden bahsetmiyorum.
Lütfen bunu söyleme. Yok, şeyin stadın içi de çok daha korunaklı artık. Yani Sivas'a gittim, hava şartlarından etkilendim diyecek oyuncuya ben kimse kusura bakmasın inanmıyorum.
Bir kere maç 17'de nispeten hava sıcaklığı, yani gerçekten de Sivas'ta 16-17'deki hava sıcaklığıyla bu mevsimde 20'den 21'den sonra o ayazı hissettiğiniz hava sıcaklığı arasında çok büyük fark var.
Evet.
Bir de rakım durumu söz konusu. Yani İstanbul takımlarının bu mevsimde zorlanmalarının sebeplerinden biri de rakım olamaz mı?
Eksi. Rakım kısmına katılırım. Bir tek ona katılırım. Ama onun dışında o da ilk 15-20 dakika biraz zorlar seni.
Hı hı.
Daha sonra açılırsın. Abi günümüz futbolcuları için Sivas deplasmanında buzda oynamıyorlar.
Evet.
Eksi 15 derecede gündüz maçını buzda oynadık yani.
Evet.
Orada oynamıyorlar. Birikmiş su birikintisinde oynamıyorlar. Çamurda oynamıyorlar. Bana kimse hava şartları, saha şartları falan kusura bakmasınlar. Tedbir amaçlı dinleniyorlar. Keyifleri yerinde. Euro üzerinden alıyorlar. Ne olur bana Sivas'a giderken Galatasaray'ın dezavantajı stat ya da zemin. Sadece Galatasaray için değil, hiç kimse için demesinler.
Değil.
Futbolcu neden çok para kazanıyor biliyor musunuz? Zor şartlarla da mücadele etmek zorundasın. Zor şart mı kaldı?